Oyun süresince fotoğraf çekilmemesi, görüntü ve ses kaydı yapılmaması önemle rica olunur.
Bu şehre yeni atanmıştım. Burada işler pek yolunda gitmiyordu. 3 cinayet işlenmişti. Üçü de faili meçhuldü. Hem şehre yeni gelmiş olmam hem de kadın olmam işleri daha da zorlaşmasına sebep oluyordu.
Bir cinayet daha işlensin.
Yapma.
Mesela 5. gün.
Yok dördüncü gün hayatım.
Ya da 3. gün.
Ay yeter artık, ben gidiyorum. Ben gidip güzel bir uyku çekeceğim.
Belki o kadar da güzel bir uyku çekemezsin.
Ay uyurum canım uyurum. Hem de mis gibi dağ havasıyla. Vallahi bilmiyorum hanımım. Çıktım kapıya baktım, bir tane velet koştura koştura kaçıyordu ama o mu değil mi emin değilim.
Sen de öylece aldın yani.
Ve aldım. Ne oldu ki?
Ne var için ona da baktın mı?
Baktım baktım, meyve sepetiyle bir de üstünde zarf var.
Anladığım kadarıyla bu son cinayetle ilk üç cinayet arasında birbirleriyle bir bağlantı kuramadınız. Doğru mu anlamışım?
Evet efendim, çünkü son cinayetinde öncekilere uymayan bir acelecilik ve özensizlik söz konusu.
Katil cinayetten bir çıkar sağlamış olabilir mi?
Hayır efendim, zannetmiyoruz. Fakat sosyal durumunun iyi olduğunu düşünüyoruz.
Kimin için yapmıştınız hanımefendi?
Hatırlıyorum. Evet, evet hatırlıyorum. Hiçbir kuaförün bir daha dükkana kabul etmek istemeyeceği türden memnuniyetsiz bir müşteriydi. O kadar çok önem veriyordu ki saçlarına. Dünyada bir tek saç onda var sanki. Ay o kadar da uğraşmıştım halbuki. O gün o da arkadaşından bahsetmişti. O kadar pasaklı bir kızmış ki o da arkadaşı. Saçlarını bile taramazmış. Gerçi o da arkadaşına sorsanız kim bilir o da onunla ilgili neler anlatacak. Ay neyse Sayın Valim, laf lafı açtı, konu nerelere geldi. Siz bana ne sır verecektiniz? Sır verecektiniz ya.
Ha şey.
Ama sayın valim hani bu kadar değerli elması neden ama neden toka diye kullanasınız ki?
Ya ne yapmalı?
Hani efendim niye olur şöyle bir gerdanlık, kolye, küpe, hatta yüksük bile. Efendim hani böyle bir güzellik insanın yüzünde şöyle bir parlamalı.
Peki teşekkür ederiz. Zahmet verdik beyefendi.
Aman efendim niye yaptık ki?
Öldürdüklerimin hepsi anneydi. Hepsi çocuklarını sokaklarda bırakmışlardı. Kibirli, hırslı, haset.
Ne yaptın anneme?
Bir akşam sarhoşken onu bağlayıp içmesi gereken bütün içkileri İçirdim. Bütün içkileri içirdim. Ve kanunlar bunlara o kadar çok imkan tanıyor ki Vali Hanım. Anlıyor musun? Adalet nedir bilir misin Vali Hanım? İnsanlar haksızlık etmeyi iyi, haksızlığa uğramayı kötü zannediyorlar. Oysa bak etrafına, haksızlığa uğrayanların haksızlık edenlerden çok daha fazla olduğunu görürsün. En iyi ile en kötü arasında doğruluk vardır Vali Hanım. Ve eve parasız geldiğimde ise annem benimle garip bir oyun oynardı. Kaç, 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 kaç. Evin içinde beni kovalar ve yakaladığında kaç, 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 kaç. Bana ve kardeşlerime yaptıklarının cezasını ödeyeceksin anne. Seni öldüreceğim anne. Bana ve kardeşlerime Kaldır ellerini!
Polis! Teslim ol! Hemen teslim!
Kıpırdama! Kaldır elleri!